Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Bugünkü çekimlerden yepyeni görüntüler geldi. Set Yalı'da devam ediyor. Yalı çekimlerinden yeni kamera arkası görüntüler geldi. Sizler için setten muhteşem görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Yalı çekimlerinden kamera arkası muhteşem görüntüleri anında paylaşmaya devam edeceğim. Sizler için yepyeni görüntüler ve muhteşem haberleri kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de Dizici Bayan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.